Üzgünüm Garen. Bir kraliçeye eşlik etmek herkesin harcı değil.
<laughs> Çok iyi ya.
Herkese selam arkadaşlar, ben Beti yani. Katarina ustası arkadaşlar, Urf'ta Katarina oynuyorum. Bu anı bekliyordum. Urfa oynuyordum sürekli. Tam video çekebilmek için Urf'ta Kata gerçekten mükemmel oluyor, sizin de bildiğiniz üzere. Yeni kostümümüz var, bildiğiniz üzere videosunu yapmıştım. Kartları koyarım, ona da gidebilir, izleyebilirsiniz. Seriden oyuna geçelim, sizi hiç bekletmeyelim. Let's go. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Farmlarımız geldi. Karasat girdim. İlaç sindiren alacağım. Ondan sonra Nashor falan filan yine kasacağım. E, bu arada sadece A P Katarina videosu da geliyor. Bayağıdır çekmiyoruz. Bayağıdır A P özlendi bence. Hasarı artık çoğu kişi unuttu bildiğiniz üzere. E, ilaç sindiren artık meta olduğu için kimse Nashor, eksik falan filan almıyor. Karşıda Ziggs ile Twitch var bu arada. Hiç sıkıntı değil. Zorlamayacaklar. Ama öncelikle bir level alalım. Blitzcrank çekerse Blitzcrank'in gelmesini istedim bu arada. Çektiği an yok ederiz. Çekmese de yok edeceğiz. O ayrı bir şey de. Her neyse. Roam atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Twitch biraz sıkıntı yaratabilir çünkü görünmez olup olup duruyor adam. Exhaust almış bir de. Şöyle ilk kanı aldık. Sıçra atacağım. Of, gayet mükemmel. Hızlıca B atalım. Kendimi göstermeyeceğim bu arada. Oba. Bu da öldü. Mükemmel, mükemmel. Aşırı güçlü olduk bu arada. Bizi imkansız durdurmaları. İlah sindiren bitiyor. üç sıfırım dakika üçte. Bu oyun mükemmel olacak bu arada arkadaşlar. Ee, seriden yine B atayım ben. İlah sindirenim de bitti arkadaşlar. Şu an ben aşırı güçlüyüm. Var ya, bayağıdır bekliyordum bu anı. Bay bay kanka. Gayet güzel. Tatlı kilimizi yine aldık. Roam atmak istiyorum artık. Şöyle bir mide bakalım. Canım pek yok. Lee Sin korkutmuyor değil. Ama Blitzcrank'le hallederim diye düşünüyorum. Geldim kanka. Adam bana çok uyumlu oynuyor bu arada. Prem değil, tanımıyorum. Ultimi bozacak zaten. Of, adam benimle gerçekten uyumlu oynuyor.
Peki buna da dive'ımız yok mu? Aa, exhaust'unu düşünemedim. My bad. Maç arama döndü anasını satayım. Herkes midde. Atlayamadım. Her neyse ya. Güzel. Şu botta Ziggs'i kesmek istiyorum. O adam çok ileride. Neyse farmları engelleyeyim. Dive atarız birazdan. Ah. Kalkan yayı bozdu bir tık ya. Gayet güzel. Arkadaşlar bu arada oyunu bitirmeye veya kazanmaya oynamıyorum. Tamamen eğlencesine, eğlenmek amaçlı oynuyorum ve içerik çıkarmaya çalışıyorum sizlere. Ee, <clears throat> daha fazla kule almayacağım. Leaden o. Okey kanka, let's go. Solo'ya gidelim hemen. Aa, gördü. Bu adama deneyemem şu an ya. Riven'e denerim ama. Ama kanka salın artık beni lan. Twitch'i kestim bu arada. O sıçrayı atmasaydı. Arkası vardır bence bu adamın. Gayet güzel. Çaldığım canı gördünüz mü peki? Canım birden yarıya geldi arkadaşlar. Ulti atacak.
What the fuck? Nasıl ölmedi o adam? Ya Kalista neden bitirmeyi oynuyor ben anlamadım ama. Aynen kanka. Karşı takım full bitirmeyi oynuyor bu arada, ben anlamadım. Urf'tayız aga, biz salın ya. Benden çok korkuyorlar bu arada ya. Kanka sen ne saçma bir hero'sun. Neredesin? Amına koyayım. <laughs> Güzel güzel. Şuradan hemen can alalım. Riven ölmüyor bu arada. Çok kanser. İtemim bitti. Seriden ben atıyorum arkadaşlar. Hepsi bitirmeyi oynuyor. Ben anlamadım gitti ya. Kanka o slow ne? Öğrenebilir miyim? Oy! As! O olmasa, o olmasa. <laughs> Zhonya basmadı abi. Basıyorum. Zhonya'yı kırdım ya. Riven beni çok bozuyor ya. Çok güçlü adam da. Şu Baron'da bunları yakalayıp öldürmem var belki ancak Riven da orada. Bu adam çok kanser. Lee olmasa atlayacaktım bu arada.
bir ve beş yapabileceğim sadece bu kadar yani. Geldim, ölme ölme gel. Ya abi takım nerede? Ben çok merak <laughs> ediyorum ya. Arkadaşlar elimden gelen bu kadardı. Ben eğlendim yine de. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.